Ve arkadaşlar geldik sekizinci sorumuza. Eşkenar dörtgende karşılıklı açılar birbirine eşit. yüzün karşısına yüz yazıyorum. Daha sonra şurayı birleştiriyorum arkadaşlar. Eşkenar dörtgende kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için burası yüz ise taban açılarına kırk kırk geldi. O halde şu üçgen benim tanıdığım bir üçgen oldu. Bakın burası yetmiş beş derece. Burasının tamamı kırk beş derece. O halde arkadaşlar buraya da altmış derece kalır. Bu benim tanıdığım bir üçgen. Yani şöyle yazalım. kırk beş, yetmiş beş, altmış üçgenini biz genelde şöyle yapıyoruz. İstiyorsanız boş tarafa şöyle tekrar çizeyim ben bunu. Daha da rahat görün. Burası altmış derece, burası kırk beş derece ve burası yetmiş beş derece. Buradan bir dikme indiriyorduk arkadaşlar. Şurada otuz, altmış, doksan. Burada da kırk beş, kırk beş, doksan üçgenini elde ediyorduk. Peki ne biliyoruz biz burada? Şu kırk beşin gördüğü yer iki kök altı. doksanın gördüğü yer iki kök altı ise otuzun gördüğü yer yarısından bir kök altı. altmışın gördüğü yer kök üç katından kök on sekiz. Çıkartmayacağım, dışarıya kalsın. Sonra burada kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni var. kırk beşin gördüğü yer kök on sekiz ise doksanın gördüğü yer kök iki katı. Kök on sekizin kök iki katı kök otuz altı yapar. O da altı eşittir. Bizden istediği yerde tam olarak altmışın gördüğü yer. Yani aradığımız yanıt buradan altı olarak bulunmuş olur.